Merhaba, ben İsmet Seval. Malatya'dan geldim. Ankara Üniversitesi Biyoloji Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Şimdi sizlere Ankara Üniversitesi ve bölümümüz hakkında bilgi vermek istiyorum. Bilindiği gibi Ankara Üniversitesi Cumhuriyet'in ilk yıllarında kurulan çok köklü bir üniversite. Gerek kültürel, gerek sosyal, gerek de eğitim faaliyetlerine çok güzel bir üniversite. Bayağı bol imkanları var. Bayağı bir imkan sağlıyor. Spor faaliyetlerinden söz etmek istiyorum. Bizim çok güzel bir havuzumuz var ve çok havuzdan başka da tenis, voleybol, basketbol, futbol olmak üzere çok farklı spor imkanları sunuyor üniversitemiz. Özellikle havuzumuzdan bahsetmek istiyorum. Havuzumuz olimpik yüzme havuzu ve çok güzel bir yer gerçekten. Bunun yanında spor salonumuz var, egzersiz salonlarımız. Ben biyoloji hayatımın her aşamasında sevdim. Eğitim hayatımın her aşamasında sevdim. Özellikle biyoloji benim hayatımı daha anlamlı bir şekilde, daha bilinçli bir şekilde yaşamamı sağladığını fark ettim. Bu nedenle de hayatımın geri kalanını daha kendime, daha biyolojik açıdan kendime daha fazla şeyler katarak akademisyen olarak devam etmek istediğim için biyoloji bölümü seçtim. Ankara Üniversitesi'ni seçme sebebim de herhangi bir tercihlerdeki rastgele bir seçim değil de birincisi başkent olarak sağladığı imkanlar, birincisi de Ankara Üniversitesi'nin önce de söylediğim gibi çeşitli köklü bir üniversite olması ve çeşitli imkanlar sağlaması beni tercihlerde Ankara Üniversitesi yazmama itti. Biyolojide girdiğimde ilk sene genel olarak temel dersleri görüyorsun. İşte biyoloji derslerinin yanında tarih, matematik, Türkçe, yani temel dersleri görüyorsun. İkinci, üçüncü sınıfta genel olarak genel dersleri görüyorsun ve son sınıfta seçebileceğin, daha çok başarılı olabileceğin, daha sevdiğin alanlara itebilecek dersleri sana gösteriyorlar. Her sınıfta laboratuvar görme imkanımız var. Biyoloji bölümü bitirdikten sonra genel olarak sağlık sektöründe, çeşitli özel sektörlerde ve akademisyen kimliği olarak hayatınıza devam edebilirsiniz. Biyoloji bölümünü seçecek arkadaşlara eğer biyolojiyi seviyorlarsa tercih etmelerini öneriyorum. Bir kere sürekli kendine yeni bir şeyler katacak arkadaşlara tavsiye ediyorum. Kendine yeni bir şeyler katmaktan hoşlanan arkadaşlara tavsiye ediyorum. Arkadaşlar hepinizi biyoloji bölümü Ankara Üniversitesi'nde bekliyorum.